X küp fonksiyonunun integralini nasıl alırım? Şimdi normalde x üzeri n tipi fonksiyonların integrallerini alırken üssün bir fazlasını paydaya yazıyorum. X üzeri n ile bunu çarpıyorum. Ayrıca üsse de 1 eklerim. Sonrasında eğer integralim belirsizse c sabitini ekliyorum. Burada x küp fonksiyonunun integrali benden istenmiş. Yapacağım şey şu. Önce 1 bölü diyorum. Üssün bir fazlasını paydaya geçireceğim. 3 artı 1 diyorum. Çarpı x üsse 1 ekliyorum. İntegralim bu durumda 1 bölü 4 x üzeri 4 olur. Ve integralin belirsiz o integral olduğu için bir de c katsayısını ekliyorum. Sonuç bu.